Kuyumcular ekstra üstüne şey koydular, komisyon koydular.
Prim koyuyor tabii. Yani burası
E, üç yüz elli T L.
fiyat hızlandıkça, kısa sürede yukarı doğru hızlandıkça şey gibi oldu burası. Forex piyasası gibi. Yani euro dolar paritesi falan çok yakındır. Ee, satın alma veya satma dediğimiz, ask bid dediğimiz fiyatlar. Yani o iki fiyatın arasındaki spread denilen fark, aralık, o çok birbirine yakındır. Yani ne kadar çok işlem görürse o kadar daralır o şey. Aradaki spread, o alışla satış fiyatı arasındaki fark. Şimdi yukarıya doğru giderken e, kuyumcularda falan evet yani bir şey alıyorsun üzerine dört yüz beş yüz lira ama ne yalan olmasın bir para prim konuyormuş galiba üzerine.
Evet, evet, evet. Evet.
Kuyumcuların da işi kolay değil kardeşim. Ya tut ki şimdi dört bin dört yüz dolarda bütün millet almak yerine geldi, verdi, sattı.